Figaro ve Hızlı Hareket Eden Minik İnsanlar. Benim adım Figaro ve ben bu halının hükümdarıyım. Dışarıda dondurucu bir cumartesi gecesi var, hava neredeyse sıfır derece. B R R R R. Ama Gülsen ve Levent'in evinin içi sıcacık, mis gibi tarçın kokuyor. Tam bir güneş ışığı huzmesiyle çok önemli bir toplantı yapıyordum ki ön kapı açıldı. İşte o an istila başladı. Önce en sevdiğim insanı, Fatima'yı kontrol ettim. O yirmi dört yaşında ve çok bilge biri. Konuşmak için kelimeleri kullanmıyor ama öyle bir sessiz kalma tarzı var ki bıyıklarımın bile huzurla durmasını sağlıyor. Odasında, tekerlekli sandalyesinde oturmuş dışarıdaki ağaçları izleyerek sakinlik zamanının tadını çıkarıyordu. Biz onunla huzur arayan iki dostuz. Derken sessizlik, güm diye patladı. Hızlı hareket eden minik insanlar gelmişti. Önce Yunus var. O dört yaşında ve baş koruyucu. Sonra Kerem var. O henüz bir yaşında ve yürümeyi yeni öğrendi. Bir kedinin gözünden yeşil dinozor pijaması giymiş, çok gürültülü ve çok hızlı hareket eden patateslere benziyorlar. Kerem'in eşyalar, özellikle de insan dizinden koltuklar hakkında çok güçlü fikirleri var. Hedefini belirleyip doğruca Levent enişteye yöneldi. Sanki oranın sahibiymiş gibi tırmanıp kucağına oturdu. Kerem'in yüz ifadesi sanki şunu diyordu. Evet, bu diz beş yıldızlı. Çok konforlu. Sonsuza dek burada kalacağım. Sonra Gülsen teyze sırasını savmak istedi ama Kerem bir anda kıvranan bir erişteye dönüştü. Hayır hayır, diyordu yüzü. Henüz yer değiştirmeye hazır değildi. Ama sonra Gülsen komik bir dans yaptı ve burnuyla "bloop" diye bir ses çıkardı. Kerem kıvranmayı bıraktı ve ona devasa, dişsiz bir gülücük verdi. İnsanları komik seslerle ikna etmek ne kadar da kolay. Ve sonra felaket anı geldi. Kerem beni fark etti. Gözleri iki süt kasesi gibi kocaman açıldı. K I D I der gibi bir çığlık attı. Elleri ve dizleri üzerine çöküp, aç bir çita hızıyla bana doğru emeklemeye başladı. Hemen taktiksel bir geri çekilme yapmam gerektiğine karar verdim. Sana yardım edeceğim Kerem, diye bağırdı Yunus. Harika, şimdi iki taneler. Sehpanın altına daldım, bacakların arasından tüylü bir yarış arabası gibi geçtim. Yunus, Kerem'i yüreklendirerek hemen arkamdan geliyordu. Hadi Kerem, hadi, yakala kediyi. Ben görkemli bir tekirim, ebelemece oyunu değilim. Görkemli bir sıçrayış yaptım. Minik ellerin ulaşamayacağı kadar yüksekteki şömine rafına kondum. Gülsen teyze bana bakıp göz kırptı. Merak etme Figaro, diye fısıldadı. Günü kurtaracak gizli bir silahım var. Aşağıdaki hızlı hareket eden minik insanlara baktım. Nasıl kanatlandığımı anlamaya çalışıyorlardı.
Gulsen teyze büyük ekranı açtı. "Bakın çocuklar, kedi hikayeleri." Birden televizyonda dans edip şarkı söyleyen renkli bir çizgi film kedisi belirdi. Yunus ve Kerem oldukları yerde durdular. Halıya oturdular, parlayan renkler tarafından tamamen büyülenmişlerdi. Levent enişte de arkalarına oturdu, sonunda bir anlık huzura kavuşmuştu. Şömine rafından aşağı atladım ve Kerem'in tam yanına oturdum. Bu sefer kuyruğumu yakalamaya bile çalışmadı. Çizgi film kedisinin dijital bir balığı yakalamasını izlemekle meşguldü. Ev sessizdi, minik insanlar uslu duruyordu ve halı yine benimdi. İki uykulu çocuk için bir televizyon yıldızı olmak o kadar da kötü değilmiş.